Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adı Sevgi dizisinden konuşacağız. Adı Sevgi dizisinde neler yaşanıyor? Zeynep'in kardeşinin arkasından Volkan koşuyor. Evet arkadaşlar, Zeynep'in kardeşi yere düşüyor ve ölüyor. Volkan yakalanmıyor. Volkan Zeynep'in beni sevsin diye masum çocuk öldü diyor. Evet arkadaşlar, Ferit ve Gülendam arasında neler yaşanacak? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.